Herkese merhabalar arkadaşlar. A Y T serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Yine on üç tane A Y T sorusuyla sınava yakın gelebilecek tarzda soruları karşınıza getiriyoruz inşallah arkadaşlar. Dediğimiz gibi sınav zamanına kadar denemelerimiz sürekli gelmekte olacak arkadaşlar. Lütfen bizi takip etmeye devam edin. Arkadaşlarınıza önermeyi, kanalımızı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Gerekli yorumlar varsa da lütfen aşağıda yorum kısmına eklerseniz e, elimizden geldiğince onlara cevap verip e, kendimizi daha çok geliştirmek için sizin önerilerinizi dikkate almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde denememize başlıyoruz. Evet, yine atom ve periyot cetveli ilgilendiren, modern atom teorisini ilgilendiren bir soru mutlaka her sene soruyorlar arkadaşlar Ö S Y M bildiğiniz üzere. Bu sorumuzda X, Y, Z elementlerinin elektron konfigürasyonları bize verilmiş. Diyor ki yukarıdaki elektron konfigürasyonu verilen X, Y, Z elementleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisinin hatalı olduğu bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi önce baktığımız zaman X elementinin temel hal elektron dağılımına göre biz üçüncü periyot altı A'da olduğunu görüyoruz. Y elementinin ikinci periyot yedi A'da olduğunu görüyoruz. Z elementinin de üçüncü periyot iki A'da olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Geçelim öncüllere. A şıkkında bize diyor ki X'in değerlik elektron sayısı altıdır. Arkadaşlar A gruplarında değerlik elektron sayısı aynı zamanda grup numarasına da eşittir. Tabi burada unutmayacağımız kim vardı sevgili kardeşim? Helyum vardı. Hemen onu hatırlatalım. Helyum sekiz A'da bulunmasına rağmen değerlik elektron sayısının iki olduğunu bilinecekti. X'in değerlik elektron sayısı altıdır. Birinci öncülümüz yani A şıkkımız doğru. Z küresel simetri özellik taşır. Arkadaşlar küresel simetri son orbital türünün tam dolu ya da yarı dolu olma durumuydu arkadaşlar. Dolayısıyla S orbital için bir iki, P için üç altı, D için beş on, F için de yedi ve on yedi şeklinde biten bir elektron dağılımı taneciye küresel özellik kazandırıyordu. Ama baktığımız zaman Z elementine dikkat ettiğimizde nasıl bitiyor arkadaşım? S iki ile bitiyor. O zaman küresel simetri özellik taşımaktadır diyoruz. X ve Y'nin aynı periyotta olduğu bize söylenmiş. Bakalım X üçüncü periyotta ama Y ikinci periyotta. Aynı periyottalar mı arkadaşlar? Hayır, cevap şıkkını bulduk. Y'nin değerlik elektron sayısı en büyüktür. yedi A grubunun değerlik elektron sayısı şu an en büyüktür. Bu öncülümüze doğrudur. Proton sayısı en fazla olan X'tir. Proton sayısı en fazla olan üçüncü periyot. üçüncü periyot altı A ve iki A var arkadaşlar. altı A daha sağda olduğu için de en büyük X, sonra Z, sonra Y sıralamasıyla bu öncülleri almış olduk. Doğrulamış olduk arkadaşlar. İkinci sorumuz arkadaşlar gazlar konusuyla alakalı bir soru. İki tane kap vermiş bize. Belli basınç ve hacmin ve belli miktardaki A ve B gazlarını kaplara koymuş. Aynı sıcaklıkta olduğu söylenmiş. Bakın bunun altını bir çizelim arkadaşlar. Verilen niceliklerden hangisinin kesinlikle aynı olduğu bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlarım eğer maddeler aynı sıcaklıktaysa bunların kinetik enerjileri nedir? Aynıdır sevgili kardeşim. Ve unutmuyorsun kinetik enerji ile sıcaklık ikiz kardeşlik. Sıcaklık artarsa kinetik enerji artar. O sabitse kinetik enerji sabittir. Sıcaklık düşerse de kinetik enerji düşer. Bunu kesinlikle unutmayalım arkadaşlar.
Difüzyon hızı neye bağlıydı arkadaşlar? Bir gazın difüzyon hızı sıcaklığın kareköküyle doğru orantılı, mol kütlesinin kareköküyle ters orantılıdır. Şimdi sıcaklıkları aynı olduğu için biz neyi düşünmek zorundayız? Mol kütlelerini düşünmek zorundayız. Ama A ve B'nin biz şu an bu değerlere dair mol kütlesini hesaplayabilecek miyiz arkadaşım? Hayır hocam, hesaplayamayacağız. Dolayısıyla biz ne yapamayacağız? Bunların difüzyon hızlarını kıyaslayamayacağız. Yoğunlukları. Yoğunluk neydi arkadaşım? D eşittir M bölü V'ydi. Tamam, hacim ifadesini biliyoruz. Belki mol ifadesini de biliyoruz. Ama sevgili kardeşim biz bu maddelerin M A'sını yani mol kütlesini bilmeden, kütlesine geçmeden yoğunluklarını nasıl kıyaslayacağız? Şunu düşünen arkadaşlarım olabilir. Hocam P çarpı M A eşittir D R T diye bir formülümüz var. Sıcaklıkları aynı. Basınç değerlerini biliyorsun hocam. R'yi de zaten biliyorsun sayın hocam. Sabit tutsak. Ama bakın bize yoğunluğu bulmak için yine ne lazım sevgili kardeşim? Mol kütlesi lazım. Zaten mol kütlesine ulaşmış olsam difüzyon hızında ne yapabileceğim? E, bulabileceğim. Onda e, oran şey yapabileceğiz. Sonuca gidebileceğiz. Ama şu an ne ikinci ne de üçüncü yargı arkadaşlar kesinlikle aynı olup olmadığını ne yapamayacağız? Bilemeyeceğiz. Bu yüzden cevap şıkkımız ne oldu? A şıkkı oldu. Değerli arkadaşlar, bu sorumuzda koligatif özellikleri ilgilendiren bir sınav sorumuz. Eski yıllarda gelmişti bu tarz bir soru sevgili kardeşim. Kaynama noktasıyla dair bir soru gelmişti. Bu sefer de donma noktasını biz seçtik. Diyor ki bize seksen kilogram benzen içerisinde kaç mol naftalin çözünürse diyor benzenin donma noktası bir virgül yirmi beş derece düşer diyor. Şimdi canım arkadaşım bakın biz koligatif özelliklerde kaynama noktası, donma noktası, buhar basıncı her neyse. Önce maddenin neyini buluyoruz sevgili kardeşim? Buhar basıncı tabii mol kesini buluyoruz ama kaynama ve donma noktasında maddenin molal derişimini buluyoruz. Daha sonra suya atıldığı zaman iyonlaşıyor mu, iyonlaşmıyor mu ya da moleküler mi çözünüyor, buna bakıyoruz. Bu ortama verdiği toplam madde sayısını bulup verilen kaynama noktası ya da donma noktası artış ya da azalış sabitiyle çarptığımız zaman kaç derece düşüreceğini ya da yükseleceğini buluyoruz. Şunu demek istedim. Bakınız arkadaşlar. Biz naftalin mol sayısına A diyelim. Önce biz neyi bulacağız burada? Naftalinin molalitesini bulacağız. Çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden değeri zaten sana verilmiş. O zaman kaç molal geldi? A bölü seksen molal geldi arkadaşlar. Şimdi naftalin organik bir moleküldür. Hatırlayın sevgili kardeşlerim, iki tane benzen halkasını yan yana getirdiğimiz zaman naftalin oluşuyordu. Dolayısıyla suda e, bunun çözülmesi moleküler bir süreçte gerçekleşecek ve suya atıldığı zaman e, ve benzen içinde atıldığı zaman, özür dilerim hep su olduğu için onu karıştırıyoruz. Benzen içerisine atıldığı zaman yine moleküler düzeyde çözünecek. Dolayısıyla suya verdiği madde sayısı bir olmuş olacak. O zaman biz suya verdiği madde sayısını donma noktası düşme sabitiyle çarptığımızda neyi bulacağız? Donma noktasını benzenin ne kadar düşürdüğünü bulacağız arkadaşlar. Bakın buradan A'yı bulabilirsin. bir virgül yirmi beş iki buçuk. E, iki katı olduğu için bire iki geldi. iki bölü seksen burasını kırk yaptı. E sen buradan A'yı çekersen demek ki kaç mol naftalin çözmek zorundaymışız? kırk mol. Cevabımız E şıkkı.
Evet canlarım, sıradaki soruya geçiyoruz. Bir enerji, entalpi sorusu arkadaşlar. Ee, sorumuza başlamadan önce küçük bir ifade e, belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, yorumlarınızı çok e, önemsiyorum. Güzel de yorumlar geliyor. Allah razı olsun hepinizden. Ama bazen hocam sorular çok kolay değil mi? Güzel ama çok kolay değil mi tarzında ifadeler geliyor. Emin olun arkadaşlar, Ö S Y M bundan daha kolay sorular soruyor. Bakın şu an çözeceğimiz soru Ö S Y M için bir kalbur üstü sorudur arkadaşlar. İnanın, tekrar söylüyorum, sınavda çok basit sorular geliyor. Temel bilgileri kullanan arkadaşlarım gelen on üç sorunun yanlış yapma ihtimalini ben görmüyorum sevgili kardeşim. Önce kendine güven, korkma dersimizden çok basit sorular geliyor. İnşallah sınav sonucu da altta yorumlarda okuyacağız. Herkes kimyada çok yüksek netler yapacak, buna inanıyoruz arkadaşlar. Sorumuza dönelim isterseniz. Bakın bize bir X ile Y'nin Z oluşum tepkimesini vermiş ve bu tepkimenin egzotermik olduğunu söylemiş. Tepkimesine göre demiş Z'nin katı değil de sıvı olsaydı, yani şu sıvı olsaydı o durumu düşüneceğiz. Ya da X katı değil de gaz olsaydı, şunun gaz olduğunu düşüneceğiz. Delta H değerinin değişimi aşağıdakilerden hangisidir? Bak sevgili kardeşim, lütfen bu, bu tarz sorularda bir grafik oluşturmaya çalış. Yanlışı sıfıra indir. Şimdi başlangıçta X katısı, Y sıvısı ve Z katısı var. Örnek ifademiz buradan başladığını düşünelim. E, tepkime egzotermik olduğu için şu şekilde bir egzotermik grafik çizdim. Şurası girenlerin potansiyel enerjisi, burası ürünlerin potansiyel enerjisini verir. Yani şu an Z'nin katı olduğu yer burası, X ile Y de burada arkadaşlar. Biz bu tepkimenin entalpi değişimine sallayalım. Eksi kırk diyelim arkadaşlar. Delta H değerini bulduk. Şimdi dikkat et. Birinci öncülde Z katı değil de sıvı olsaydı. Sana soruyorum. Arkadaşlar aynı maddenin katı halinin mi potansiyeli fazla, sıvı halinin mi? Tebrik ediyorum, herkes sıvı dedi. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın ben burayı sıvı almış olsaydım ikinci grafiğimi oluşturuyorum. Dikkatli oluşturalım. Güzel bir soru çünkü arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Girenleri aynı tuttuk. Tamam hocam, buraya kadar aynı geldik. Aşağıya inerken ne yapacağız? Biraz yukarıda kalacağız. Çünkü Z'nin potansiyel enerjisi nedir? Katı halinden daha fazladır sıvı halinin. Şimdi o zaman baktığımız zaman aradaki fark daha az değil mi arkadaşlar? O zaman ben buraya da ne diyeyim? Eksi otuz diyeyim. Bakın ne oldu? Eksi kırktı delta H'ım. Eksi otuz. Değerleri rastgele yazıyorum arkadaşlar. Temsili yazıyorum. Arama, boyut olarak düşünebilirsiniz. O zaman burada biz entalpiyi ne yapmış olduk aslında? Arttırmış olduk arkadaşlar. Birinciyi doğrulamış olduk. Geldim ikinci grafiğe. X'in katı değil de gaz olmasını istiyor. Bir daha grafik çizelim hadi sevgili kardeşim. Şöyle almıştık biz birinci grafiği. Z'nin katı olduğu hal burasıydı. Ve biz buradaki entalpi değişimine kaç demiştik? Eksi kırk demiştik. Şimdi dikkat. X katı değil de gaz olsaydı. Peki katının mı enerjisi fazla, gazın mı? E tabii ki gazın. O zaman X gazsa Reaksiyona girenler biraz daha yukarıdan başlamayacak mı arkadaşlar? Ama ürünlerde bitiş noktamız ne olması lazım? Aynı, çünkü ürünleri değiştirmedin sen. X'ten dolayı biraz oluşum entalpisi yukarı çıktı. Şimdi bakın aradaki fark biraz daha açıldı değil mi? Buraya da eksi altmış diyelim istersen. E şu an entalpi değişimi ne oldu? Eksi kırktan eksi altmışa. Yani bu sefer de değer olarak düşürmüş mü olduk arkadaşlar? O halde cevabımız ne oldu? Pat diye A şıkkı çıktı. Grafiği oluşturabilirsen soruları çok rahat çözebilirsin sevgili kardeşim. Bu tarz sorular gelme ihtimali var mı? Tabii ki var. Kitaplarda ve testlerde özellikle karşılaşan ve zorlanan arkadaşlarım e, kurslarda veya dışarıda öğrenci arkadaşlarım bu tarz soruları soruyor. Çözümü bu şekilde sevgili kardeşim. Hadi diğer soruya geçelim. Evet, sıradaki sorumuz bir hız sorusu. Kimyasal tepkimelerde hız sorusu arkadaşlar. Bakın bize bir tepkime vermiş ve bu tepkimeye ait deney sonuçlarını tablo olarak karşımıza sunmuş arkadaşlar. Biz ne yapıyorduk sevgili arkadaşım, hatırla. Bu deney sonuçlarını kullanarak bir kere hız bağıntısı buluyorduk. Ve ona göre de soruları cevaplıyorum. Hadi önce soruya bakmadan isterseniz bir hız bağıntısını beraber yakalayalım arkadaşlar. Tepkime hızı eşittir K çarpı diyoruz. K neydi hemen hatırlatalım. K deneysel hız sabitiydi. T S K temas yüzeyi sıcaklık ve katalizör K'yı etkileyen faktörlerdi arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Bizim deneylerdeki amacımız şuydu. Birini sabit tutuyoruz. Şu an üç madde olduğu için ikisini sabit tutmaya çalışacağız. Tek tek maddelerin derişimindeki değişimle hızın e, değişim etkisini bulmaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar, tabloya baktığım zaman birinci ve dördüncü deneyde biz ne yaptık şu an? X'in derişimini sıfır birde, Y'nin derişimini sıfır ikide tuttuk ve dolayısıyla ikisini sabit tutmuş olduk. Kapatalım şu şekilde. Şu an sen kim inceliyorsun? Z'yi inceliyorsun. Birinci ve dördüncü deneyde Z'nin derişimi kaç katına çıkmış arkadaşım? iki. Ama hız ne olmuş sevgili kardeşim? Hocam değişmemiş. Eğer madde derişimi değişmesine rağmen hızda bir değişim yoksa sevgili arkadaşım, o madde senin hız bantında yer almıyor demektir arkadaşım. O zaman Z gitti. Artık Z'yi çizdik. Z'ye bir daha dönüp bakmana gerek yok. Çünkü hızı etkilemiyor sevgili kardeşim. Şimdi birinci ve ikinci deneye bakalım istersen. Şimdi Y'yi sabit tuttum. X'i araştırıyorum. X'in derişimi kaç katına çıktı arkadaşım? iki katına çıktı. Peki bu süreçte hız kaç katına çıktı? O da iki katına çıktı. O zaman X'in birinci kuvveti var. Hemen yazdım. X'in birinci kuvveti şeklinde. Hadi X'i bulduk. Geldik Z'ye. E, pardon Y'ye. E, Y'yi bulabilmem için de X'in sabit olduğu bir yere bakacağım. Bakın bir ve dörtte ikisi zaten sabit. He hocam ne yapacağım? Arkadaşım çok dikkatli ol. Bak buraya iyi yoğunlaş. Ben ikisini beraber götüreceğim şimdi. İkinci ve üçüncü deneye bakıyorum. Ama önce bunları kullanırken etkisini bulduğum X'ten başlıyorum. Dilersen Y'yi şöyle bir kapatayım. Bak şimdi. X'in derişimi iki katına çıkarken e zaten X'in derişiminin iki katına çıkması hızı iki katına çıkartmayacak mı? Yani iki çarpı on üzeri eksi dörtten dört çarpı on üzeri eksi dörde getirmeyecek mi? Bunu kim yaptı? X yaptı. Buradan sonra ne oldu? Hız bir iki kat daha arttı. Bunu kim yaptı hocam? Bunu da Y yaptı arkadaşım. Bakın Y'nin derişimi iki katına çıkarken sonradan hız da iki katına çıktığı için o zaman Y'nin de birinci dereceden kuvvetli olduğunu görmüş olduk. Umarım anlaşıldı. Hız ifadesi K çarpı X çarpı Y. O zaman birinci öncül doğru.
Hız sabiti K sıfır virgül beştir. Hadi bulalım. Hız sabitini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Herhangi bir deney sonucunu burada yerine yazıyorduk. İsterseniz birinci deney yerine koyalım. Hızın değeri bir çarpı on üzeri eksi dört eşittir K çarpı X'in derişimi on üzeri eksi iki çarpı Y'nin derişimi de iki çarpı on üzeri eksi bir. Bakın on üzeri eksi iki, on üzeri eksi üç bunu götürdü, on üzeri eksi bir bıraktı. on üzeri eksi bir bölü iki sıfır sıfır beş. Demek ki K'nın değeri kaçmış sevgili kardeşim? sıfır sıfır beşmiş. Bana ne demiş? sıfır beş. O zaman bu öncül hatalı. Geldik buraya. X, Y ve Z'nin derişimleri iki molar olduğunda hız kırk olur. Hesaplayalım istersen arkadaşım. Zaten sen K'yı, K'yı biz bulduk. Ama burada şunu unutma, Z zaten yok. İşimize yaramayacak, hız bağıntısında yok. Tepkime hızı bu derişimlerde ne olacak bakalım. K'yı bulduk. sıfır sıfır beş çarpı X'in derişimini kaç aldım? iki. Y'nin derişimini kaç aldım? iki. iki kere iki dört. sıfır beş ile çarparsam dördün yarısı iki. ona bölersem sıfır virgül iki yaptı arkadaşlar. Demek ki bizim bu değerlere göre hızımız kırk değil sıfır virgül iki olacakmış. Bu da cevabımız ne yapmış oldu? Bu sorumuzda arkadaşlar kimyasal tepkimelerde dengeyi ilgilendiren bir soru. Kabın içerisinde X, Y iki ve X, Y iki dengesi kurulmuş sevgili kardeşlerim. Sabit sıcaklıkta kaba bir miktar inert gaz diyoruz biz buna. İçerideki maddelerin herhangi bir tepkimeye girmeyen maddelere biz inert madde diyoruz arkadaşlar. Helyum gazı yolladığımızda son durumda maddelerin mol sayıları arasındaki ilişki. Bak şimdi dikkat et sevgili kardeşim. Biz dışarıdan helyumu yolladığımız zaman piston ne olmuş olacak? Hareketli olduğu için yukarı çıkmış olacak. Dolayısıyla bizim dengede bulunan maddelerimizin hacmi artmış, derişimi azalmış olacak. Girenlere bakıyorum. Katsayı gaz gaz iki katsayımız var. Ürünlere bakıyorum, o da gaz, o da iki katsayı var. Şimdi burada iki birimlik bir azalma varken burada da iki birimlik bir azalma oldu. O zaman madde derişimleri eşit oranda azaldığı için denge ne sağa ne de sola kaymadı arkadaşlar. Dolayısıyla dengenin yönü bozulmadığı için bizim dengedeki maddelerimizin hiçbirinin molü ne olmadı? Değişmedi. Ama derişimleri ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Üçünün de değişmedi şıkkımız Bursa şıkkı. Asitler, bazlar, sulu çözeltiler denge konusuyla alakalı bir soru arkadaşlar. Son üç yıldır Ö S Y M kuvvetli asit kuvvetli baz karışımlarına taktı aslında sevgili arkadaşlarım. Konu çok geniş bir yelpazeye sahip olmasına rağmen sürekli aynı yerden soru gelmeye başladı son üç yıldır. Ha, bu sene belki değiştirecekler ama e, emin olun o soru tarzlarını da ben e, size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Denemelerimizi mutlaka takip etmeye devam edin sevgili kardeşim. Şimdi bana diyor ki eşit hacimlerde pH iki olan hidroklorik asit çözeltisiyle sıfır sıfır üç molar sodyum hidroksit çözeltileri karıştırılmış ve oluşan yeni çözeltinin pH değeri kaç olur demiş. Tabii biz bu olayı yirmi beş santigrat yani oda koşulları için konuşuyoruz arkadaşlar. Sıcaklık değişirse çünkü değerlerimizin de değişmesini videolarımızda takip etmişsinizdir sevgili arkadaşlarım. Şimdi sorumuza dönelim. pH iki olan bir Asit derişimi on üzeri eksi iki molar hidrojen iyonu içeriyordur arkadaşlar. Ve sodyum hidroksit de tek değerlikli olduğu için buradaki O H'ın derişimi de ne olmuş olacak? üç çarpı on üzeri eksi iki molar olacak. Hacimleri eşit kabul ettik. O zaman bir litre bundan aldık, bir litre bundan aldık. Ne yapıyorduk biz? Kuvvetli asit kuvvetli baz karıştığı zaman asitten gelen hidrojenle bazdan gelen O H'ın mol sayısına direkt ulaşıyorduk arkadaşlar. on üzeri eksi iki çarpı birden on üzeri eksi iki mol elimde hidrojen var. üç çarpı on üzeri eksi iki çarpı bir litreden üç çarpı on üzeri eksi iki molde elimizde ne var sevgili kardeşim? Hidroksit iyonu var. Şimdi sevgili kardeşim, nötrleşmeyi hidrojen ile O H bir araya gelerek suya dönüşerek yapıyordu arkadaşlar. O zaman biz bunlardan birini bitirmek zorundayız. Hangisi bitiyor sevgili kardeşim şu an? Hidrojen bitiyor. Çünkü fazlalık O H'da var. E ben burada hidrojeni bitirdiğim zaman kalan O H'ın mol sayısı bana lazım. Kaç mol kaldı? iki çarpı on üzeri eksi iki mol kaldı. E toplam hacim ne oldu sevgili kardeşim? bir litre bundan bir litre bundan geldi. iki litre olmadı mı? Hacme bölerek şu an biz neyi bulmuş olduk? O H iyon derişimini bulmuş olduk. O da kaç yaptı? on üzeri eksi iki. Peki P O H değeri buradan kaç çıktı? iki. İkisinin toplamı yirmi beş derecede on dört olduğuna göre buradan pH değerimiz on iki. Zaten sana pH'i sorduğu için cevap şıkkımız B şıkkı olmuştur. Sıradaki sorumuz yine elektrokimya ilgilendiren bir soru ve aktiflik sorusu sevgili kardeşlerim. X, Y ve Z metalleri ve bunların sulu çözeltileri ilgili bir denklem ifadesi vermiş. Diyor ki bunlardan hangileri kendiliğinden gerçekleşir? Arkadaşlar aktiflikte şunu unutmuyorduk. Aktif olan metal pasif olan iyonu indirgerdi. Dolayısıyla biz önce metallerin yükseltgenme yani aktiflik sırasını bulalım. X'e baktığımız zaman X üçüncü periyot bir A grubu elementi, Y üçüncü periyot iki A grubu elementi, Z ise arkadaşlar dördüncü periyot bir A grubu elementidir. Periyodik cetveli düşünürsek sol tarafa doğru ve aşağı doğru ne oluyordu sevgili kardeşim? Metalik aktiflik artıyordu. bir A grubunun aktifliği iki A'ya göre nedir? Fazladır. O zaman elektron verme eğilimi en küçük olan şu an kim oldu? Y oldu. Peki X ile Z'yi kıyaslarsak aşağı doğru aktiflik arttığına göre dördüncü periyottakinin daha büyük olması lazım yükseltgenme eğilimi ve şu an biz elektron verme eğilim sırasını bulduk. Dedik ki aktif olan metal pasif iyonu indirgeyecek. Bakalım X Y'ye göre aktif mi? Evet hocam aktif. O zaman bu kendiliğinden gerçekleşir. Y Z'ye göre aktif mi? Hayır hocam pasif. O zaman bu kendiliğinden gerçekleşmez. Z X'e göre aktif mi? Evet hocam aktif. O zaman bu da kendiliğinden gerçekleşir. O zaman sorumuzun cevabı ne olmuş oldu? bir ve üç. Ne kadar basit değil mi arkadaşlar? Diğer soruya hızlı bir şekilde geçelim. Bu sorumuzda arkadaşlar yine elektrokimya ilgilendiren, elektroliz konusuna ilgilendiren bir soru. Bakın iki bin on beş, iki bin on yedi, iki bin on dokuz dikkat ediyorsun yavrum. Bunu ben her defasında sınıflarda da öğrencilerime sürekli telaffuz ediyorum. Tek yıllarda elektroliz sorusunu sormuş Ö S Y M. Eğer bir sistem değişikliği olmadıysa yine bu sene elektroliz bekliyoruz. Ama buradan söylüyoruz ama e, inşallah bizi duymazlar arkadaşlar. Bu sistemi değiştirmezler diyoruz. Bu sene de elektroliz bekliyoruz sevgili kardeşim.
Şimdi erimiş demir üç klorür ve X C L dört çözeltileri seri elektroliz kaplarında elektroliz edilirken birinci kabın katotunda sıfır virgül dört mol demir toplanmış, ikinci kabın katotunda ise otuz beş virgül dört gram X toplandığı söylenmiş. Ve bize neyi sormuş burada? X'in atom ağırlığını sormuş. Şimdi biz öncelikle denklemleri yazalım. Bakın demiri toplayacağız. Demirin buradaki yükü kaç sevgili kardeşim? Artı üç. E, katota giden madde ne oluyordu? İndirgenip demir metaline dönüşüyordu. Karşı tarafta X'in yükü kaç? Artı dört. E bu da dört elektron alarak X metaline indirgenmiyor mu? Şimdi değerleri girmeye başlayalım. Sen sıfır virgül dört mol demir topladın ama şuraya girmemiz lazım bizim. O halde bizi o tarafa yönlendirecek kimdi? Elektrondu. bire üç, o zaman bir virgül iki mol ne olmuş oldu? Elektron devreden geçiyormuş. üçe dört diyor öğrenci. bire iki orantısıyla buradaki değeri bulmaya çalışıyor. Arkadaşım şunu kesinlikle unutma. Seri bağlı elektroliz kaplarında elektronun katsayısı kaç olursa olsun yük miktarı eşittir. O zaman hocam buradan da bir virgül iki mol ne geçiyormuş? Elektron geçiyormuş. dörtte biri de X'in sana mol sayısı, toplanan mol sayısını verecek. bir virgül ikiyi dörde bölersek demek ki sıfır virgül üç mol ne topladık biz? X topladık. Hadi şimdi atom ağırlığını bulalım. Arkadaşım sıfır virgül üç molü kaç grammış? otuz beş virgül dört grammış. Peki bu maddenin bir molü kaç gram yapar? üç yüz elli dördü üçe bölersek de sevgili kardeşim yüz on sekizi işaretler. Diğer soruya geçeriz. Ve kimyasal bağları ilgilendiren sıradaki sorumuz arkadaşlar. Karbondioksit molekülü ile ilgili verilen bilgilerden hangilerinin doğru olduğu söylenmiş. Sevgili kardeşim merkez atom burada kimdir? Karbondur. Karbon dört A grubudur ve dört bağ yapmak zorundadır. Oksijen de altı A grubundadır ve iki bağ yapmak zorundadır. Dolayısıyla karbon dört bağın ikisini bu oksijenle, ikisini de bu oksijenle yapacak ve oktetini bu şekilde tamamlamış olacak. Ama oksijene baktık. altı A grubundaki oksijen ikiye altı elektron dağılımı arkadaşlar. E, iki tane bağısını yaptı. Toplam dört yaptı. beş, altı, yedi ve sekiz oktet tamamlamak zorundayız. beş, altı, yedi ve sekiz işte karbondioksitin Lewis yapısı karşımıza duruyor arkadaşlar. Geometrik şekli doğrusal mı? Evet hocam doğrusal. Bunu doğrulamış olduk. iki sigma iki pi. Arkadaşlar atomlar arasına çizilen ilk bağ için biz sigma diyorduk. Sigma'nın üzerine gelen her bağa pi diyorduk. O zaman burada bir, iki sigma var. Evet. iki tane pi var. Evet. O zaman bu öncülümüzde nedir? Doğrudur. Molekül içi bağlardan bahsetmiş. Farklı cins ametaller arasında arkadaşlar polar kovalent bağ oluşturmaktadır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmaktadır. Evet, organik sorularına yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Diyor ki bize yukarıda üç tane bileşik vermiş ve bu bileşiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu sorulmuş arkadaşlar. İzomerdir demiş A şıkkında. Sevgili kardeşim izomer kapalı formülü ile açık gösterimleri farklı olan durumlarda oluşan ifadelerde arkadaşlar. Dolayısıyla kapalı formüllerin aynı olması demek atom sayılarının aynı olması demek. Bakın burada bir, iki, üç, dört tane karbon var. bir, iki, üç, dört karbon var. bir, iki, üç tane karbon var. Dolayısıyla bunların bir kere izomer olma şansı yok. Hatta şunu da bir görebilirsin. Tamam ikisinde dört karbon var ama iki klor var, dört klor var. Hocam bunlar nasıl izomer olacak? Bir kere atom sayıları değişik, farklı.
Kaynama noktaları farklı mı? Evet, kaynama noktaları farklıdır sevgili kardeşim. Çünkü üç bileşik de birbirinden farklıdır. Molekül ağırlıklarının aynı olduğu söylenmiş. E kapalı formülleri farklı ki. Bakın burada dört tane klor girmiş yapıya. Burada iki tane klor var. Dolayısıyla arkadaşlar aynı olamaz. İsimlendirmeleri aynı mı? Hiç olur mu sevgili kardeşim? Bu iki iki diklorbutan, bu iki iki üç üç tetraklorobütan, bu da bir bir dikloropropan şeklinde adlandırılıyor. Bu da aynı değil. Kapalı formülleri zaten aynı olmadığı için izomer değil dedik. Cevabımız Bursa şıkkı çıktı. Alkenleri ilgilendiren bir sınav sorusu var karşımızda. bir üç bütadien bileşiği ile ilgili bir takım bilgiler verilmiş ve hangisinin doğru olduğu bize söylenmiş. Arkadaşlar bütadien iki tane çift bağ içeren alkin, alkendir pardon. Hemen yapısını çizdiğimiz zaman bir ve üçte çift bağ olduğu söylenmiş. bir üç bütadienin açık yapısı bu. Tabi hidrojenleri de yerleştirirsek şurada iki hidrojenim var. Burada tek hidrojenim var. Burada yine tek hidrojenim var. Burada yine ne olmuş oldu? İki tane hidrojenim olmuş oldu. Açık yapısını gösterdik. Alkenler arkadaşlar polimerleşme özelliğine sahipti sevgili kardeşim. Cis trans izomeri neydi? Geometrik izomeri alken ve sikloalkanlarda gözleniyordu arkadaşlar. Tabi sikloalkanlar şu an müfredatın içinde olmadığı için görmüyorsunuz sevgili kardeşlerim. Geometrik izomeri olabilmesi için çift bağ karbonlarına bakıyorduk arkadaşlar. Ve aynı karbona aynı grup düşerse cis trans izomeri olmuyordu. Bakın bu ifademizde şu kısımdaki çift bağdan geometrik izomeri yakalayamazsın. Diğer tarafa bakmak istiyorum. Burada da var çünkü. Yine aynı karbona iki tane aynı grup düştüğü için demek ki biz bu bileşikte geometrik izomeri yani cis trans izomeri oluşturamayacağız arkadaşlar. İki bütün ile izomerdir. Sevgili kardeşim bakın. Bütin dediğimiz bizim alkindir. Alkinlerin genel formülü C N H iki N eksi iki idi. E, alkadien elimizdeki bileşik, onun da genel formülü C N H iki N eksi iki. Bir de sikloalkenlerin genel formülü C N H iki N eksi iki idi. Dolayısıyla dört karbonlu alkin, dört karbonlu alkadienle nedir? İzomerdir deyip cevap şıkkımızı bir üç olarak işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar. Ve kapanış sorumuzu yine organik sorusuyla tamamlıyoruz arkadaşlar. X, Y ve Z hidrokarbonlarından birinin alken, hemen şuraya yazayım. Birinin alken, birinin alkin, birinin de sikloalkan olduğu bize söylenmiş sevgili kardeşim. Şimdi bilgiler verilmiş. Dolayısıyla biz bunları bulup hangisinin kesinlikle yanlış olduğunu bulacağız. Şunu da kesinlikle unutma sevgili kardeşim. Eğer kimyada kesinlikle yanlıştır sorusu geliyorsa bariz herkesin göreceği yanlış oradadır sevgili kardeşim. Lütfen soru tarzlarını da anlamaya çalışın. Şimdi sana diyor ki sıfır ikişer molü yakıldığında sıfır sekiz mol karbondioksit oluşuyor. Bu bilgi sana nereye götürecek? Seni nereye götürecek? Arkadaşım sıfır iki molü yandığında sıfır sekiz mol karbondioksit çıkıyorsa bir molü yandığında dört mol karbondioksit oluşmaz mı? O zaman bizim bileşiklerimizin hepsi bir kere kaç karbonlu? dört karbonlu. Cepte kalsın. Diyor ki sana Z amonyaklı ortamda gümüş nitrat ile tepkime veriyor. Arkadaşım Z amonyaklı ortamda Tollens çözeltisine dediğimiz yargıyla eğer tepkimeye giriyorsa kim olması lazım bu yargılardan biri? Alkin olması lazım. O zaman sen direkt Z'nin alkin olduğunu artık anladın ikinci bilgiyle. Başka da şu an bir şey yok. Devam edelim öncülere.
X ile Y'nin izomer olduğunu söylüyor. Şimdi dört karbonlu bir alken var. dört karbonlu bir sikloalkan var. E, alkenler sikloalkanlarla neydi sevgili kardeşim? İzomerdi. O zaman dolayısıyla bu kesinlikle yanlışlığı yok. X'in kapalı formülü C dört H sekizdir. X neydi? Alkendi. E, alkenlerin genel formülü C N H iki N değil miydi sevgili kardeşim? E, biz de bunun karbon sayısını dört bulmadık mı? O zaman C dört H sekiz olabilir mi? Evet, kesinlikle yanlışlığı yok. Y molekülü cis-trans izomeri gösterebilir. Biz Y ya alken ya da sikloalkan olduğunu söyledik. E, alken olduğunu düşünürsek geometrik izomeri olma şansı var mı? Var sevgili kardeşim. Bunun da e, kesinlikle yanlışı yok. Z'nin açık formülünü vermiş. E, Z bir tek bildiğimiz madde Z sevgili kardeşim. Z bir alkin. Evet hocam alkin. Lütfen buna da doğru deme. Niye deme? Çünkü sevgili kardeşim bu iç alkindir. Bizim için amonyaklı gümüş nitratla tepkimeye giren kimlerdi? Uç alkinlerdi. Uç alkinde üçlü bağ karbonunda en az bir tane asidik hidrojen. Bakın altını çiziyorum. Belki bu ifadeyi çok yeni duyan arkadaşlarım var. Sevgili kardeşim uç alkin asidik hidrojen taşır. Yani buradaki hidrojenlere, üçlü bağ karbondaki hidrojenlere biz asidik hidrojen diyoruz. Böyle bir soru gelirse lütfen şaşırma. Aşağıdakilerden hangisinde asidik hidrojen vardır derse sen ne arayacakmışsın? Uç alkin arayacakmışsın. E bana vermiş olduğu bileşik kim? İç alkin. Ama e, amonyaklı gümüş nitrat ve bakırla tepkimeye giren, Fehling'le tepkimeye giren, giren kimlerdi? Uç alkinlerdi. Bakın ne oldu? Bariz bir yanlışlık var demedik mi arkadaşlar? Cevap şıkkını bulduk. Y'nin bir molü yakıldığında dört mol su açığa çıkar demiş. E sen şimdi Y'yi alken olarak kabul etmiş olsaydın C dört H sekiz olmayacak mıydı genel formülü? E sen bunu yaktığın zaman da dört mol su açığa çıkmayacak mıydı sevgili kardeşim? O zaman bunun da kesinlikle yanlışlığı olmadığı için cevap şıkkını D şıkkı olarak bulmuş olduk. Evet, on üç tane soruyu tamamlamış olduk. İnşallah biraz bir şeyler daha katmışsınızdır arkadaşlar bilgilerinize. Denemelerimizi, serilerimizi lütfen takip etmeyi unutmayın. Açıklayıcı sorularla karşımızda olacağız. En azından konu hakkında da biraz tartışmış oluyoruz sevgili kardeşim. Yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bize. Diğer videomuzda, diğer denememizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.